Arkadaşlar yeni bir videomuza.
Tuta çatıyor tuta tuta tuta. Kimse yok mu? Usta bak gelmiyor ha. Seni sevmiyormuş vay be.
Arkadaşlar bugün yeni bir oyundayız.
Buyurun efendim, ne istesiniz?
Gelir misiniz, video çekeceğiz.
Sen kimsin?
Efe. Kral Efe.
Buyurun arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda ne yapıyoruz Efe?
Bir pisi ya da öl.
Ya da
Ya parkur yapmaya çalıştım.
Ne yapıyorsun? Efe çıkmaya çalışıyor.
Enes yüzünden bir video başlangıcı yapamadım ki. Enes gel.
Gel burada.
Arkadaş Enes gel, daha başlamasın. Abone like isteyeceğiz.
Aa, aa! Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Enes dur, ben mi konuşayım? Ya bir sanki ben susacağım. Senin videondu. Arkadaşlar bugün pişi ya da öl oynuyoruz. Bu oyun harika bir oyun.
Evet arkadaşlar, ben önce oynadım valla, ben biraz bıraktım. Bu seslerim.
Enes korkunç bir oyun değil Allah'ım.
Aslında evet ya.
Arkadaşlar lütfen Enes akıllı ol. Arkadaşlar aşağıdan abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar
Böyle yaparsanız her gün video atacağız Enes'le.
<laughs> Evet gel.
Enes hain yapıyor. İki arkadaşlar tek derseydi. Enes adam ol.
Arkadaşlar bir son kurda. Neler?
Enes hareket yapmak kısıtlanmış mı? Evet ya, el sallayacaktık.
Evet ya, ben öyle diyecektim. Geldim.
Ama halay çekmek hala bedava.
Eman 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 eman.
Enes deli mi?
Kasaba kurtar. Neyi kurtaracak?
Zombilerden kurtaracağım. Anladın?
Aa, kimse
Aa, 3 tane zombi.
Anne.
Ne yazıyor? Sona eriyor. 2 günü içinde tarihi sona eriyor.
Efe ben korkuyorum.
Bak yine bak la.
Şeydeki bana gidiyor. Bunu 2 saniyede alabiliyorsun.
Aa!
Ya bu oyunu önceden oynadım mı?
Ekran dışı alamıyor muyuz?
Aa, zombi eti. Arkadaş zombi eti satıyor, sonra hainlik yapıyor sefer.
<laughs> Çok hayırlı iş ya.
Hainlik yapıyoruz. Ben şey yapıyorum, sen satacaksın, tamam.
Tamam. Versene.
Böyle koyayım ben. Böyle koyup böyle yapayım. Böyle götüreyim.
Sen yapacaksın, ben satacağım. Hadi sen yapmaya devam et.
<laughs> Ne yapıyorsun lan bana?
Enes deli. <laughs> Video.
Arkadaşlar ben bir gün şey yapacağım. Okulda var, çıldırdık.
Efe hadi git sat. Koş koş.
Oğlum satmayacağız, buraya koyacağız.
Hayır abi.
Koy.
Bırak da bırak. Hadi oynama büyük. Bir de diyorsun ben oynuyorum.
Oynuyorum oğlum.
Sen...
Ha, geldi adam. Aldı ben 75 TL kazandım.
Ben de. Efe şimdi git şey toplayacaksın.
Zombi.
Artık az. En çok en...
Silah almaya gideceğim oğlum.
Ha? Aa ben alacağım ki.
Hem bir kişi tek alabiliyor para. Her ikimizin parası eşit. Benim param gitse seninki de gidiyor.
Ne? Yuvarlan kabul etmeyeceğim. Ah.
Ay buna döveceğiz.
Gel lan buraya. Zombiler.
Paramız aynı değilmiş. Enes daha gel satın al ya.
<laughs> Arkadaşlar. Abi ne kaç TL? Aa.
Enes hadi koy. Koysana. Enes. Çabuk koysana. Enes. İkimizin parası aynıymış.
Evet.
Hadi satın al şunu. Satın al. Enes koysana. Bırak da bir de oynuyorum diyor.
Evet anne. Sen abi.
Bak sen bundan zombi döveceğiz.
Ay sen döveceksin. Egoist benimdi. Arkadaşlar Arkadaşlar yılbaşınız kutlu olsun.
Tamam ben dövüp içeriye koyayım. Evet.
Tamir dükkanına git.
Aa camları tamir edeceğiz. Camlar da parayla tamir oluyordu.
Oo.
Hep para, hep para.
Para olmasa insan olmaz. Çok güzel laf. Sakla
Enes biz bunu böyle çalamıyor muyuz lan?
Ne ya o çalsak güzel. Basılma abi bak basılma. Sen
Çalım lan. Aa çal. Ha, satın almadan kullanamıyor musun?
<laughs> Evet. Sakla zamanı gelir zamana. Bak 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 bak.
Enes buradaki şeyini alacak mısın?
Niye? Oldum ya ben.
Bu ne?
<laughs> Ne aldım? Evet gel bunları düzelt.
Param yok. Bak paran azalıyor.
Ne? Son bedavadı. Evet bay bay. Evet,
Enes bu hayat bedava olsaydı keşke.
Evet dükkanı kapattım ben.
İki tane.
Efe gece bir. Allah emanet sana. Ya sen böyle burada izleyeceğim.
Enes yardım et.
Gel lan ona.
Şurada.
Gel lan buraya. Siz hepiniz eşeftekten siz hepiniz alın.
Sen topla içeriye götür, ben öldüreceğim.
Tamam.
Ben öldürüyorum, sen topla içeriye götür.
Bu Efe bunu öldür.
Videoyu başlattım değil mi? Bir an video topçuğunu görmedim, dedim ki lan video başlat.
Enes küfretme.
O da çok büyük küfür Efe. Küfür. Efe arkanda.
Nerede?
Yokmuş.
Açım.
Açsın.
Canım yok.
Nasıl yok?
Hadi topla götür. Hadi koçum benim.
Yemek diyor. Sen dışarıya bak.
Benim niye her şeyden iki tane var? Lan duvara yıkıyor.
Ha? Efe de onlar savaş.
Hı. Gün 2 sabah. Ben niye her şeyden iki tane var?
Nasıl?
Sana bir tane almamız gerekiyor. Ben sana vereceğim. Biz niye iki tane alıyoruz lan? Bir kişi alacak. İki tane geliyor bir tane alırsa.
Aa!
Envanter de yok. Ben şimdi bunları nereye bırakacağım?
Efe gel. Gel bunu sat. Öküz.
Şeye koy.
Bir tane tek geldi ya. Niye bir tane tek geldi?
Enes senle paramız kaç tane zombi eti çıktı ki?
Günü sonlandıracağım. Aa geceki.
Enes.
Aa günü sonlandırma da var.
Oğlum ilk kez mi öğreniyorum lan?
Efe gel zombilere dövüşeceksin.
Her şeyden iki tane var diye bir tanesini bırakıyorum.
Evet.
Enes.
Efe! Kötü baba oğla. Efe gel gel yardım et.
Yok.
Efe nasıl? Başka nasıl? Yok ben bırakayım.
Ben toplayıp götüreyim makineye.
Yok ben yapacağım. Oo benim işim.
Al al bunu da götür. Bunu da götür yanımda.
Herkes. Efe git öldü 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 öldü. O bal kabalar da öldü.
Tamam gelin lan. Bu havuçlu şeyin parası çok.
Ha?
Enes!
Allah bırakayım.
Bana bir çaktılar var ya. Benim karakter öldü.
Öldü?
Hı hı.
Yeni de doğma var mı?
Yok.
Nasıl yok?
İşte yeniden başlayalım.
Niye?
Öldü kendine.
Topla. Efendim kafası. Evet ya haber.
Ne yapacağız?
Aa, kuyu atacağım. Belki doğacaksın.
Ya oğlum bu nasıl iş lan? Aa canlandı.
Doğdun mu? Aa! Oha! Bu nasıl lan?
Oğlum bu nasıl oyun? Alo.
Evet.
Muhammed Muhsin.
Evde bunlar da belki telefona bakın.
Korkuyorum.
Oğlum telefon nerede oğlum?
Ağlayacağım. Lütfen kilisedeki zombilerden. Evet zombilerden. Adam öldü sanıyorum.
Efe, evet ben seni kuyuya attım, şey yaptım lan.
Enes beni kuyuya attı, canlandım. Enes bunları topla makineye at. Havuçlu turta yapacağız.
Evet. Dur, Efe bak nasıl oynuyor.
Enes iki tane havuç bir tane et koyacaksın, tamam.
Nasıl? Ne ben bunu?
Bak bir tane havuç.
İki tane havuç var. Hadi yap. Hadi yap, hadi yap. Camları düzeltmeye gerek yok. Camlar ne işe yarıyor?
Oğlum o zaman seni nasıl kurtardın lan?
Kilisedeki ev neresi?
Efe senin kafana aldım seni koydum.
Kilisedeki ev burası mı?
Evet.
Yok, sus, kilise değil. Ben kilise ne biliyorum. Enes kilise yok.
Nasıl yok? Üçüncü güne başladık.
Evet.
Akşam.
Üçüncü gün, üçüncü gece değil.
Akşam olduğunda şey yapalım. Atlayalım.
Havuçlu tuta yaptın mı?
Evet o da iki tane yaptım.
İkisini de koydun.
Aha. Yok orada da. Orada yaptım. Efe akşam oldu. Bak gel lan buraya. Efe sen Ömer seni yakaladın.
Bir... Ya nasıl oyun ya? Kafamı gitti attı çocuk.
O çilekli yapacağım, domatesli.
Domates değil o, havuç.
Havuç mı domates?
Havuç oğlum.
Oğlum bak. Adı öyle. Bak. Neyse.
Havuca oyun domates diyor.
Domates. Domates domates domates. Domates domates.
Enes bir kez ölsene, senin kafanı koyayım.
Yok ya. Ben kafam.
Payan gitmiyordu inşallah arkadaş uyandırınca.
Oğlum ben. Evet bunu öldürsene. Efe bunu öldür.
Enes öldürüyorum. Öldürüyorum. Odaya birisi daldı da. Enes yine öleceğim sanıyorum.
Sen.
Evet.
Ben yine senin kafana koyayım.
Enes!
Ne oldu?
Öldüm.
Öldü. Evet yine kafan.
Enes yine küfür.
Anne beni öldürme.
Aa.
Lobiye git lobi.
Oğlum bu nasıl oyun lan? Niye kafamı gidip koymadın?
Ben bilemedim lan.
Sen o tutalarda satmadın, belki silah alırdın.
Oh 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 oh.
3.
Aman.
Abartmıyorum.
Tutacı.
Enes abartmıyorum, kabartıyorum.
Baba. Lan.
<laughs> Enes anlamaz. Kafası çalışmaz.
Hadi gel.
Sadece arkadaşlar de. Enes. <laughs> Enes mi? Nereye gittik oğlum biz? <laughs> Evet. Enes şunu alır mısın? Bak videoyu durdur 2 dakika.
Ya çayım bitti ya.
Enes şakalaşmıyor.
Evet arkadaşlar.
Bunun yüzünden geldim bak. Video çekiyoruz bile bile.
Arkadaş. Aa, oyun yeniden başladı.
Hey. Yok. Nerede lan video çubuğu? Arkadaşlar kenarda bir kavga oldu, özür dileriz.
Evet. Ama güzel bir kavga ettik.
Burada çocuk dövdüm.
Evet. Oha.
Odaya güle güle girmek ne lan, video çekiyoruz burada. Hiç akıllılık da mı yok, beyin de mi yok?
Ne yapayım?
Enes bunda koysana Enes.
Ne? Evet. Ne yapacağım?
Aa, bir tane bir tane yap, iki tane ne yaptın lan sen?
Yaptım ya.
Aa, bir tane yapılıyor mu?
Evet.
Oo, ama küçük.
Küçük yapacağım.
Küçük 13 ediyor oğlum, çok az ediyor. Niye üçünü birleştirmedin? <laughs> Enes buna koysana oğlum.
Tut. Tut.
Seni o kafana çok.
Tut. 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 Bitti. <laughs> Daha çok oldu.
Ben satıyorum, tamam, ben satacağım.
Gel vatandaş gel.
Oğlum toplu.
Gel vatandaş gel.
Toplayamıyorum.
Nasıl?
Sana oyun bakta kaldı. Şunu alsana.
Bir toplaya basamıyorum ya.
<laughs> Evet.
<laughs> Gel vatandaş gel. Zombi tuta satıyoruz.
Zombi tuta değil, el tutası. Zombi tuta deme, sonra almıyorlar.
Arkadaşlar bunları bekle.
Evet, sen al. Sen alma, zaten iki tane veriyor. Ben alayım.
Aa. Aa, bak Efe.
Sen de şeyi al, sen de şeyi al. Enes hayır. Sen de git şeyi al. Adı neydi? Su düzeltme şeyi var ya. Sen git onu al, ben de bir tane bundan alacağım. Enes.
<laughs> İkisini aynı anda yapayım lan maşallah bana. Ay.
Ben niye alamıyorum lan?
Nasıl?
Enes ben kendimi öldüreceğim. Benim bir kez kuyuya atsana.
Evet. Neredesin? Efe'nin kafası gidiyor. Efe'nin kafası gidiyor. Efe'nin kafası gidiyor. Efe kafa gidiyor. Kuyuda can var. Efe.
Ben niye? Niye kuyuda
Arkadaşlar Efe'nin kuyuda alıyorum. Efe gitti bitti. Efe gitti bitti. Efe.
Deli mi? Enes bir fabrika oluştu, çekecek miyiz bugün?
Bilmem ki. Bir hastaneye de çekeceğiz. Efe bay bay.
Geldim. Çalışıyor mu? Evet. Harika taktik. Böyle sonsuz kez canlanabiliyor muyuz?
Toplam 5 TL. Hani bir tane tek verdi. Ne yapacağım ben şimdi?
İki tane verdi bana.
Bir tane verdi.
İki tane veriyordu. Git kendine bir tane al ya. Ben
Bir tanesi kaç TL o şeyden?
5 TL.
Ne tamam.
Oğlum bence iki tane şey şu onarma şeyinden almayalım. Bir kişi onarsın, iki kişi ikimiz de savaşırız.
Yani onlar arkadaşlar Efe'nin kafasını aldım.
Bak. Enes'in kafasını da ileride atacağız. Belli değil.
Enes deli mi? Hadi etrafı düzelt.
Uttuk. Uttuk. 10 TL gider. Vay be. Şey yapma. Hayır. Yendin lan sen. Sen yendin. Sen yendin. Ah! İkisler geldi.
Ha?
İkisler geldi. Akşam olunca geliyormuş.
Bana da iki tane geldi.
Akşam olunca geliyormuş. Efe bay bay. Ben korkuyorum. O sensin.
Aa, bana ahşap çekiç geldi.
Efe. Evet ben burada çalışıyorum.
Kapını... La kapıyı kırıyorlar.
Ne? Ezip.
Enes!
<laughs> Oğlum bu ne?
Kapıyı kırdı lan ayı.
Oğlum bak. Sen kapı.
Enes kapıyı düzelsene parayla.
Ben param yok ki. Param.
Var var 5 TL düzeltiliyor. <laughs> Hadi. Hadi. Biliyorum 7 param var.
Oha!
Enes biliyorum 7 tane paran olduğunu.
Yok ne?
Hadi oğlum düzel kapıyı. Kapıyı ben kapattım. Bir tanesini içeri.
Oha! Ana! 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 Efe öldü, Efe öldü, Efe öldü. Öldü.
Ben niye bölüyorum lan?
Sen sevmişsin.
Ay, bu sürü öldürdük bu sefer.
Evet, öldürdük lan biz.
Buna makineye koy hadi. Kapıyı da düzelteyim. Ben.
Düzelttin mi?
Aferin. Kuçu kuçu.
Sen git şeyleri düzelt ha. Sen zahmet olmasa. Hep 3 tane koyacağım.
O ne lan?
<laughs> 3 tane koyacağım.
Telefonu ters tutmuşum sabahtan beri. Ben de diyorum niye ses kısamıyorum.
3 tane koyacağım artık. Daha büyük oluyor.
4 tane aynı anda koy.
Yok mu? Öyle gelmiyor. Oyun öyle gelmiyor da. Bir de 3 4 tane şey.
Bence daha büyük olurdu, sen yapmadın.
Hayır ben denedim daha büyük.
Bir kez daha deneyelim hadi.
Ben denedim.
Sen eskiden denedin, şimdi dene.
Tut. Tut.
Ben koyayım ya.
<laughs> Çocuk oğlum. Ne oluyor oğlum? Ha, burada bir tane de var ya oğlum. Niye geçmiyorsun?
Evet. Bir tanesinden ne kadar çıkıyor?
Aa, 10 tane çıkıyor. Efe bunu geçelim yani.
Hı.
Geç geç.
Es geçme özelliği yok.
Nasıl? Allah seni ne yapmasın?
Enes.
Aa, havuçlu da yapacağız.
Ölmez.
Hemen hemen. Efe gel yardım et de. Her iki tarafımda da saldırıyorlar.
Enes sana saldırsınla bir kez senin kafanı kuyuya koyacağım.
Ben kafam günahtı. Ben kafama doktor.
Enes bunlara da şey yaparsak var ya, bunları da satarsak silah alacağız. Bir tane geceleyin 2 tane geliyor ya.
Aa! Efe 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 Efe.
Enes sus artık.
Oğlum bu ne?
Ölüyoruz.
Sen.
Bu niye böyle dimdik durmuş lan?
İşte durmuşsa sen oradasın. Arkadaşlar yani.
Enes'in orada ne oluyor?
Oğlum bu. Evet bu ne? Oğlum buna iyice
Enes kule yapmış.
Geç git.
Geç geç ya. Enes şunu da alsana.
Sen geç.
Aa yandı.
Ha?
Güneşte yanıyorlar.
Evet.
Enes iki tane havuç, bir tane et. Tamam.
He.
Böyle yap, 125 para veriyor.
Ha?
Evet. Kaç tane havucumuz var bak, 124.
Oo. Efe gel sen bunları tezgaha koy.
Tam ben de yardım edeyim mi yapmakta?
Yok. Yapayım ben.
Artık full et koyacağız ya. Ben 6 tane et aynı anda koyacağım hadi.
Efe al bunları sen koy.
Enes bunlarla ben ilgileneceğim. Çekil çekil.
Ben bunların hepsini koyacağım ha.
6 tane tek koy.
O zaman dört.
Enes 4 değil 6.
Beş, altı. Tamam.
Bakalım olacak mı?
Oha!
62.
67.
Enes daha büyük. Daha büyük çıkıyor bak. O zaman bir dahakine 11 tane koyalım.
Evet.
Bir dahakine bütün etleri koyalım.
Koy hadi. Sen niye bunu buraya koymuşsun? Oğlum bunlar çok böyle ha. Sen bakayım
Basılı tutmam lazım mı? Yok.
Sen
İşte küçük bir tane nefis tutalım.
Sadece 35'miş. Efe yine akşam. Gel ya.
Bana şunu çıkar.
Niye?
35.
Çok az değil mi?
Sabah silah alacağız artık.
Ya.
Artık bu çileden kurtulacağız.
Başka kaldı mı?
Ben korkuyorum.
Kaldı? Ne korku kaldı? Ne oldu?
Korkuyorum dedim. Kapıyı kapattım.
Kapıyı kapatmışsın. Abi zombiye geldi de.
Yerin altından çıkıyorlar.
Nasıl?
Video kaydı var.
Tamam mesela bunu izleyeceğim. Evet yardım et. Canı çocuğunu.
<laughs> Enes öl öl, ben seni kurtarırım Enes öl.
Evet kafamı. Efe arkanda, Efe arkanda. Ben onu arkın sol.
Enes niye ölmedin?
Ölmeyeceğim ya. Ha, kafamı koy. Anne! Evet öleceğim. Evet lütfen. Evet Allah rızası için.
Ben sudakilerle ilgileniyorum.
Ne?
Kapıyı kırsın.
Enes sabah oldu, yanacaklar.
Hayır.
Topla topla.
Tamam sen bunu öldü bir.
Ya yandılar yo. Üf, biz şimdi bunları nasıl toplayacağız? Enes topla topla.
Aa burada zombi var. Ha, o da ne olmuş?
Hep Enes topluyor hepsini. 100 ya <laughs> 261.
Bu ne? 7 tane oldu da.
Ben şunu bıraktım aslında. Şunu da al Enes.
Dur, tamam.
Ben silah alacağım.
Dur ben alacağım ya.
Enes. 3 tane havuç, 3 tane et.
Oh.
Hadi hadi yeni tarif öğrenelim.
Bak. O domates.
Aa domates geldi.
2 tane domates.
2 tane de et olsun. Bir tane de et koy. <laughs> Biz yeni şeyler çıkartıyoruz oğlum. 150 mi 250 mi?
100. 100. Tamam bana da geliyor mu? Şu bana gelmedi.
Akşam geldi.
O tamam.
Akşamlar. Dur daha satın almamışım. Ben diyorum niye sıkmıyor? İnşallah bunun mermi sorunu da yoktur ha.
Vallahi. Varsa ben bunu bitireceğim.
Biter. 12 mermi.
12.
Hı hı.
Az değil mi lan bize?
Tek atıyorsa.
O bak
Suya 150'liği alacağım ha ileride. İleride sen benim olacaksın.
Efe bana almadın mı?
Sana akşam gelir inşallah.
Yani.
Ama inşallah. Aa bu da bir tane çocuk. Hassas et.
Efe ne?
Aa yeni meyve.
Ha?
Pembe dikenli armut. Bu ne lan?
Efe akşam oldu gel.
Et kaldı mı?
Evet. Tamam bitti hepsini.
İki et, bir tane bundan yapardık.
Bir dakika. Bir dakika biz nasıl öyle?
Geldi silah.
Yok.
Enes artık yakın saldıracak.
Tamam mı? İşte. Efe gel bana alacak değil mi? Evet benim üstüme geldi. Sen
Benim oyunum çok kasıyor.
Sen uzaktan saldır. Hepsi ben tek lan. Efe ben öleceğim.
Hı.
Efe hadi.
Gel gel gel. Toplu sıkacağım. Otomatik silah bu.
Evet.
Ölmüş ki hepsi, öleceğim diyor. Otomatik gördüğünde sıkıyor.
Aa bak ölüyorum bak ölüyorum ölüyorum. Efe. Yan kapı Efe yan kapı Efe saldı. Efe arkanda. Efe. Gördüğün gibi.
Yükü bitti.
Ha?
Aa, sınırsız mısın?
Efe benimkiyle. Efe öldüm. Ben kafamı. Tak tak. Kaç saniye kaldı? Efe arkanda Efe arkanda.
Arkada.
Saldırsana.
Hadi sen öldürsün Efe.
Oğlum saldırıyorum ya.
Ay sen ne diyorsun? Arkadaşlar videomuzun sonuna gel.
Oğlum. Arkadaşlar daha bir tane oyunla oyun. Biz bunu kazanamıyoruz.
Efe videoyu kapatalım mı?
Neden?
Öyle. Başka videoya çekeriz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Bay bay. Bu oyunu biz beceremiyoruz.
İkinci videosu gelecek. Kendimizi çok geliştireceğiz.
Bizden adam olmuyor.
Biz kendimizi çok geliştireceğiz. Bunu size söyleyeyim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.
Bay bay.
Bye.